Ya. Zaman ne hızlı geçiyor. O da güzel çekmiş ama şuradan birkaç uzun uzun kalmış, onları da toparlamak lazım. Bugün uçağa gelince
Zaten eşit olması için istemiştim.
Öyle mi?
Bahçelerimde.
E, tamam, düzeltiriz akşam ya. Aa, merhaba. <laughs> Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir e, güneş var. Sabaha karşı böyle e, üç dört falan da herhalde uyandım. Bir şimşek, bir gök gürültüsü dedim herhalde dünya başımıza yıkılıyor. O kadar yani kötüydü sesler. Yalnız Adanın yanına gittim hemen koşa koşa, bir baktım fosur fosur uyuyor. <laughs> Hiç dünya umurunda değil. Zaten bu sabah da bayağı bir yere kar yağmış. Resimler falan gördük. Ee, çok sevindik.
Ben hiç hissetmedim akşam.
Burası sıcak ama hala. Yani çok soğuk değil.
Başlık muhtemelen sizi heyecanlandırmış olabilir. Bizi de çok heyecanlandırdı. Ee, zeytinlik almadık ama iki bin yirmi bir hedefimizde zeytinlik almak var. Ee, tabii nereden alacağız? Bu tamamen bir sürpriz. Yakında bunu da öğreneceksiniz.
Aynen.
Amacımız, yani hedeflerimiz de var.
Evet, hedeflerimizden bir tanesi zeytinlik almak. İnşallah onu da sizlerle birlikte paylaşacağız.
Bu sene yapar mıyız?
Ee, bu sene yani belki bu sene biraz zor olabilir. Öyle çok çok hissetmedim. Ama önümüzdeki yirmi bin şey yirmi bin <laughs> iki bin yirmi ikide kesinlikle alıyoruz. Hedef koyuyoruz.
Bence bu sene alırız. İddiaya girelim mi?
Girelim hadi.
<laughs> Sizin huzurunuzda iddiaya giriyoruz.
<laughs>
Ben bu sene alırız diyorum.
Ben iki bin yirmi ikide alırız diyorum.
O zaman kaybedene,
<laughs> Kaybedene ne olsun?
kaybeden ne yapsın onu siz söyleyin yorumlarınızı.
Aynen, bence de yorumlara yazın, yorumlara.
<laughs>
<laughs> Çok acı acımasız olmayın yalnız. <laughs>
Evet, çok acımasız olmuyor.
Evet, bu kayık ne diye sorabilirsiniz. Bu zeytin bahçesi bizim yan komşumuza ait. Ee, eskiden bu kayığı kullanıyorlarmış. Buraya bırakmışlar. Belki ilerleyen zamanda tekrar kullan-, kullanırlar. Güzel büyük bir kayık. Ee, burası böyle komple bir zeytinlik. Ee, geçen gün zeytinlikte budama yaptılar.
Kocaman.
Sağ olsunlar, biz de rica ettik. Budadıkları dalları, e, koyunlarımıza vermek istiyoruz dedik. Onlar da kabul ettiler. Biz de şimdi buradaki zeytinlikleri, zeytin dallarını toplamaya başladık. Bakın burada bu şekilde yığmaya başladık. Şimdi sizinle hep beraber hem bu zeytinliği dolaşacağız, e, hem de, e, bir yandan da çalışacağız. Zeytin dallarını toplayacağız.
Aynen.
Çok da güzel bir hava var. Tam çalışma havası. E, zeytinlik de çok güzel. Bakın yeşil yeşil otlar da çıkmaya başlamış. Tamamen bizim hayalimiz.
Evet.
Evet, bu kaktüsümsü bitkiyi ben geçen eski videolarımızda da paylaşmıştım da hep adını unutuyorum. Gene unuttum.
Adını ben bilmiyorum ama e, şey bu bayağı güzel böyle meyvesi var dikenli. Hatta buranın sahibiyle geçen konuştuğumuzda e, geçen sene bayağı bir meyve vermiş. Bu sene de hiç vermedi. Ben de şaşırdım, hani topladınız mı acaba diye sordu. Yok dedim, hani iki üç tane falan vardı ama onlar da dökülmüş galiba.
Zannediyorum hani yağmurların falan az olmasından dolayı bu sene meyve vermedi. Ben hiç görmedim açıkçası. Onu aldığınız zaman böyle diken dikenli zaten bilirsiniz. Ee, onu dedi şey çatalla, buranın sahibi çatalla dedi, iki çatalla şöyle açın dedi.
Turuncu gibi bir şey.
Ondan sonra içinde de yiyin, çok e, sağlıklıdır dedi.
Bizim bahçede de var, hatırlıyorsun, yukarıda.
Aynen, var mı ama onu bilmiyorum.
Yemiştik.
Şu an yok, o zamanı değil ki. Bu yazın falan oluyor galiba.
Evet, hiç görmemiş o da zaten burada.
Evet.
Ben, biz de bu sene hiç yemedik ama geçen sene yemiştik bir iki tane.
Evet.
Ata, hadi çalışmaya gidiyoruz. Al kamyonunu.
Ata hadi gel. Getir kamyonunu.
Koş.
Hadi buna zeytin dallarını toplayacağız değil mi? Gel. Hadi gel. Gel hadi.
Ata çok hızlı gidemiyor. Taşlar var yerde. Biraz bekleyin onu.
Bu zeytin bahçesi, zeytin ağacı çok güzel. Gerçekten çok seviyoruz meyvesini de. Ee, İnşallah darısı bize olsun. Bir de bununla ilgili önceki videolarımızda Gizem'le beraber zeytin yaprağı çayı yapmıştık. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Sen söyle istersen, neydi, ne işe yarıyordu?
Zeytin e, yaprağı çayından. E, yani bu koronaya karşı tamamen e, iyileştirici bir özelliği varmış. Hatta bununla ilgili bir YouTube kullanıcımız yorumlara yazmıştı. Hatta onu sabitledik. Oradan okuyabilirsiniz. E, yukarı etiket yapalım. Siz de oradan e, izleyin onu.
At içeri şöyle. Dikkat et gözüne, yüzüne.
Ata çekilmesin.
Evet, zeytinleri toplamaya devam ediyoruz. Şimdi sizi çok güzel bir ağaca da götüreceğim burada. Çok muazzam bir ağaç var. Onları şuraya at da
Nereye?
sizi güzel bir yere götüreyim.
Nereye?
Şurada istifle onları. Koy yere.
Ha, özlem hatırladım orayı.
Şurada galiba.
O ağacı hatırlıyor musun?
Gitmiştik bir ara.
Evet. Hadi gidelim mi? İzleyicilerimiz de görsün.
Evet, çok güzel orası.
Bunları taze taze yedirelim yani, kurumasın.
Çok güzel yiyorlar.
Tazeyken. Evet.
Biz buraya ilk geldiğimizde burada tavşanlar vardı, hatırlıyor musunuz?
Ha.
Burada bir sürü tavşan görmüştüm ben. Tabii o zaman bizim köpekler falan da yoktu. Muhtemelen burada daha sessiz sakindi. Ee, burada bayağı tavşanlar koşuyordu.
Ben hiç görmedim
Şimdi bakın çok güzel bir ağaç var burada. Gövdesi de çok kalın. Yırtıcı kuşlara ev sahipliği yapıyor galiba. Ben birkaç öyle havalanan kuş gördüm orada. Şimdi size onu göstereceğiz.
Böyle zeytinliğimiz olduğu zaman inşallah alırız kocaman e, çay şeyimizi, semaverimizi, kahvaltımızı falan böyle.
Semaver.
<laughs> Değil mi Ada? <laughs> Ne güzel olur.
Bizim seninle hayalimiz böyle hayvanları tabii ağaçların daha büyük olduğu biz tarla hayal ediyorduk ilk göçmeden önce.
Evet.
Hani kalın gövdeli zeytinlikler oluyor ya Milas tarafında daha çok. O altına koyunlarımızı, hayvanlarımızı salalım diyorduk, hatırladın mı?
Aynen hatırlıyorum.
Aslında ilk o on beş dönümlük zeytinde gene bir hayalimizi biraz olsun gerçekleştirdik ama orada da koyun almak nasip olmadı.
Evet. Aynen.
Semoş faydalandı oranın yeşilinden.
<laughs> Bu zeytin ağaçlarının da budamasını falan da öğrendik. Yani bayağı bir şey öğrendik aslında. Çok tecrübe e, sahibi olmuştuk.
Evet bakın bu zeytin ağacının gövdesinden bir kuşun böyle rahatlıkla uçup geçebilmesi gerekiyormuş.
Evet, bir kuşun geçebilmesi gerekiyor ve açıklık olması gerekiyor. O yüzden e, çok önemli. Bir de aynı zamanda böyle birkaç püf noktası var. Yağmur yağarken toplamanız, toplamamanız lazım. Aynı zamanda üzerinde de e, ıslaklık, nem olmaması lazım. E, yoksa bir dahaki sefere verimsiz oluyormuş. Öyle öğrenmiştik.
Evet bakın o ağaç, o ağacımız bu. Daha doğrusu komşunun ağacı. İnanılmaz büyük. Yani üç kişi kollarını açsa kollarınızı kavuşturamazsınız.
Bir e, hanımefendi ağaca benim için sarılın demişti. Bari onun için sarılayım. <laughs> Sarılamam ama.
Bir tane abonemiz bizim için ağaca sarılın demiş. Gizem şimdi hayalini gerçekleştiriyor.
Çok sarılıyorum. <laughs> Sarılıyorum onun için.
Bakın ne kadar büyük gövdesine bakın.
<laughs>
Ya var ya üç kişi değil dört beş kişi lazım bu ağaca kavuşmak için.
Aynen, ne kadar büyük ya bu, ka- kaç e, yüzyıllık bir ağaç ve içerisinde de hayvan yaşıyordur yani muhtemelen.
Bakın bu ovuk mu kovuk mu ne deniyor buna?
Ko- e, kovuk kovuk deniyor galiba, kovuk.
Evet buradan ben hayvanların kalktığını gördüm yani. Burada yaşayan hayvan var. Bakın ne kadar güzel.
Çok güzel ya.
Kim bilir kaç yüzyıllıktır.
Ne ağacı bu acaba?
Bu ta e, şeylerden e, antik kent zamanından kalmadır bence yani. O zamanlara dayanıyordur.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Çünkü çok çok geçmişi var. Nereden baksan dört yüz beş yüz yıllık vardı bu ağaç.
Olabilir.
En az yani.
Bakın orada da çok güzel kovanlar var.
Evet.
Buradan arılar faydalanıyor. Hadi o zaman biz toplayalım, işimizi yavaş yavaş bitirelim.
Evet, toplayalım hadi bitirelim de.
Burayı da gösterdik.
Bizim için bıraktı çünkü sağ olsun abi.
Bu arada dün itibariyle otuz bin aboneyi geçtik. Daha yılbaşı günü yirmi üç bin abonelerdeydik. Gerçekten güzel bir sayı artışında art, ivme oldu yani abone sayısında. O yüzden çok teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz destekler için. İnşallah elli bin abonemize, hedefimize çok hızlı bir şekilde ulaşacağız. Belki de yıl sonunda daha sürpriz bir rakamlar göreceğiz. Bakalım. Bu sene hedefle başladık. Bizim için çok iyi başladı. Çok güzel şeyler olacak iki bin yirmi bir yılında bizim için.
Bundan sonraki her videomuzda heyecan kat kat artacak. Çok önemli gelişmeler var. Çok yakında sizlerle paylaşacağız bunu. Şimdiden teşekkürler. Beğeni atarsanız ve abone değilseniz de abone olursanız ada için,
<laughs> Zile de basarsanız ki bildirimler gelsin.
ata ata için
Takipte kalmayı
<laughs>
çok seviniriz.
unutmayın.
Evet, epey topladık. Şimdi gidip bir yedirelim. Bakalım nasıl yiyorlar.
Aynen.
Görün siz de. Apur apur saldırıyorlar.
Oğlum,
Annene çiçek mi kopardın?
çiçek mi kopardın kuzum sen?
Hadi annene uzat onu. Ver annene.
Teşekkür ederim canımın içi.
Aa, bunu da ver.
Bunu tüm abonem, abonelerimize gönderiyorum. <laughs> Atadan bana, benden size.
Hadi. Bu arada e, eski videolarımızdan bilirsiniz. Bizim bir tane kayığımız vardı. Kürekli bir kayık. Burada kullanıyorduk. Aslında çok kullanma fırsatımız da olmadı. E, o yüzden biz de onu satalım dedik. Geçen de sağ olsun bizi takip eden abonelerimizden birisiyle karşılaştık. Kayığın içi su dolmuştu. Batmak üzereydi yağmurlardan dolayı. Ben de onlara satmak istediğimi söyledim. Onlar da almak istediklerini <laughs> söylediler. Kayığımızı da veriyoruz. O kayığımızı vereceğim. O parayla ne yapacağız? Çok hayırlı bir iş yapacağız. Koç alacağız ve koyunlarımızın yanına atacağız. Onu da yakın bir zamanda gerçekleştiriyoruz.
Evet. <laughs> Evet, şimdi zeytin dallarımızı kuzularımıza vereceğiz. Götürelim onlara bakalım. Çok sevdiler gerçekten. Yonca yiyorlardı. Öğlenleri biz onlara yonca veriyorduk.
Evet. O yüzden yonca masrafı da azaldı.
Aynen, sağ olsun e, abimiz bizi yonca masrafından kurtardı.
Şuradan vereceğim. Şuradan.
<laughs> Evet, şimdi verelim bakalım.
Oo. Gayet güzel yiyorlar gördüğünüz gibi. Bayılıyorlar. Hatta şu arkadaki dalları görebiliyorsanız e, oradaki dalların hepsini bitirdiler. İnanılmaz güzel yiyorlar ve bizi öğlen masrafından da kurtarmış oldular. Buradan teşekkür ediyoruz komşumuza, sağ olsun.
Bak şanslı aldım. Bak şimdi ben sana ne yapacağım biliyor musun? Sana çok güzel bir şey yapacağım. Sen buraya bir otur. Bak bir otur bak sana bir sürprizim var. Bak. Gel. Gel. Gidiyor muyuz?
Aferin oğlum. Evet, gidiyoruz artık. Topladık.
Bugünlük bu kadar.
Aynen, bugünlük bu kadar.
Bu işimizi tamamladık. Ee, şimdi artık eve gidip biraz karnımızı doyuracağız. Atanın da uyku vakti geldi. Ee, var mı?
Köyde işler bitmiyor. <laughs> Evet.
Çalışmaya devam. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aferin. El sallayın.
Bize eşlik ettiniz. Ee, inşallah diğer videolarda da görüşürüz. O zamana kadar sağlıcakla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.